Herkese merhaba, ismim Onat. Beni bu kanalda daha önce çektiğim iki Work and Travel videosundan tanıyanlarınız vardır. İzlemişsinizdir veya izlemediyseniz yeni tanışıyoruzdur. O zamanlar Work and Travel yapıyordum geçen yaz. Yaklaşık 6 ay 7 ay önce falan. Şu anda da Erasmus kapsamında Avusturya'dayım. Salzburg şehrinde Erasmus yapıyorum. Bu video biraz hani Erasmus'la ilgili olacak. Nasıl hibe alabilirim ya da ne bileyim işte Erasmus konusunda dikkat edilmesi gerekenler ya da benim size verebileceğim tavsiyeler. Hani çünkü ben artık çoğu şeyi biliyorum Erasmus'la ilgili. Hatta her şeyi biliyorum neredeyse. Ama hani benim planım bir defa yapmak bunu. Hani isterseniz tabii iki defa yapabilirsiniz ama benim bir defa yapmak planım. Hani o yüzden şu andaki tecrübelerimin size yararlı olacağını düşünüyorum. Bunun için de bu videoyu çekmek istedim. Umarım hoşuna gider, insanların işine yarar diyeyim. Öncelikle ben İzmir'de Yaşar Üniversitesi'nde hukuk okuyorum. Üçüncü sınıfım. Üçüncü sınıfın ikinci döneminde Erasmus yapıyorum şu anda. Yani ben şu anda 3. sınıfın ikinci döneminde olacaktım eğer Erasmus yapmasaydım. Bir sömestr için yapıyorum. Şubat ayında geldim oraya. Şubat ayının sonunda. Tabii Erasmus'ta iki tane opsiyon var. Birincisi bir yıl yapmak. Diğeri de benim gibi bir sömestr yapmak. Bir sömestr yaparsanız hibe şansınız oluyor. Ama bir yıl için yaparsanız bildiğim kadarıyla hibe alamıyorsunuz. Tabii benim okuduğum üniversite bir vakıf üniversitesi olduğu için hani dönemlik bizim derslerimiz. Birinci dönem, ikinci dönem, her dönem için ayrı ders seçiyoruz. Ancak devlet üniversitelerinin özellikle hukuk kısımlarının çoğunda yıllık dersler. Bizim burada birkaç arkadaşımız var Türkiye'den, devlet üniversitelerinden buraya gelen. Onlar da aynısını söyledi bana. Onlar buraya Eylül'de, Ekim'de gelirken biz Şubat'ta geldik. Velhasıl öncelikle bununla başlayabilirim. Daha sonra tabii Erasmus'a karar verdikten sonra her üniversitenin şartları oluyor. Özellikle hibe alma konusunda. Yoksa Erasmus'a herkes gidebilir. Yani bildiğim kadarıyla bir şey yok. Hani hibesiz gidip gitmeme konusunda bir sınırlama yok. Sadece üniversitenin o İngilizce sınavına girmeniz gerekiyor diye biliyorum. Fakat hibe almak istiyorsanız, hibeyle gelmek istiyorsanız ki şu anki şartlarda hibesiz gelmek bence çok büyük bir cesaret istiyor her şeyden önce. Tabii hani aileniz ne durumda ya da kendiniz ne durumdasınız bilmiyorum ama hani benim yani çok şükür hani iyi sayılabilecek bir durumda ailem. Çok iyi olmasa da. Onlar beni hibesiz gönderebilecekken ben hibeyle gelmeyi tercih ettim. Hibem olmasaydı ama Erasmus yapmazdım, onu baştan söyleyeyim. Hani özellikle ben bir hukuk öğrencisi olarak söylüyorum bunu. Yani Diğer bölümler için bir şey söyleyemem çünkü hukuk hani diğer bölümlere kıyasla o kadar da evrensel bir dal değil. Özellikle Türkiye'deki eğitim metodu bence çok evrensel değil. Hani tamam, Türk hukukunu elbette ki birinci safhaya koyacaksın ama hani bilmiyorum. Neyse o çok başka bir konu tabii. Ben şununla devam edeyim. Hibe almak istiyorsanız eğer en azından bizim üniversitemiz için konuşayım. Bizim üniversitenin bir İngilizce sınavı vardı. İngilizce sınavına girdim. Ben 86 aldım. Not ortalamam 3'ün altında, yani 3'ün çok altında değil. 2.86, 2.87 falandı. Ancak sınavdan çok iyi aldığım için hani hibe çıktı. Hibe iki kişiye çıktı bölümde. Biri bana, biri arkadaşıma, ev arkadaşıma. Onunla beraber kalıyorum. Daha sonra hibe çıktıktan sonra tabii süreç başlıyor sizin için. Önce tabii yani uluslararası ofisi bilgilendirmeniz gerekiyor okuldaki. Ben gideceğim, ben bu hibe hakkımı kullanacağım şeklinde veya kullanmayacağım şeklinde, nasıl isterseniz. Çünkü bir de yedek insanlar oluyor. Hani eğer siz gitmezseniz sizin yerinize gitmek isteyen, gitmeyi talep eden, hibeyle gitmeyi talep eden insanlar oluyor. O sebeple onu konuşacaksınız, ona karar vereceksiniz. Daha sonra süreç başlıyor. Süreç başladıktan sonra öncelikle tabii vize muhabbeti var. Hani yeşil pasaport da olsa sizde, kırmızı pasaport da olsa Erasmus öğrencilerinin vize alması şart. Çünkü yeşil pasaport için biliyorsunuz Avrupa Birliği ülkelerine vize aranmıyor. Ama bu 3 ay süreli. Erasmus'ta yani genelde 4 ay, maksimum 5 ay süren bir şey. O sebeple vize almanız şart. Vize gerekiyor. Schengen vizesi. Daha sonra vizeden başka tabii ne söyleyebilirim? Yurt konusu var. Gerçi önce vize konusunu detaylandırayım. Hani nasıl alabilirsiniz, nasıl başvuru yapabilirsiniz? Şöyle ki yani ben hiçbir şekilde şirket adı falan vermeyeceğim. Türkiye'de vize aracılığı yapan şirketler var. Bunu da internetten bulabilirsiniz. Avusturya vize şeklinde yazarsınız. Zaten bir tane şirket karşınıza çıkıyor. Ben de o şirketle yaptım. Yani ben süreci bilmediğim için şirketle yaptım. Bir de Erasmus olduğu için çok riske girmek istemedim. Belki bir turizm şeyi falan olsa, kırmızı pasaportum olsa, hani turist olarak gelmeye çalışsam buraya çok vize şirketiyle uğraşmazdım. Kendim dokümanlarımı hazırlardım, yollardım. Ama Erasmus olduğu için riske atmak istemedim. Çünkü yani hibem var, işte güzel olacak falan filan. Şirketle yaptım. Daha sonra O şirkette tabii bir başvuru ücreti yoktu galiba. Aynen, başvuru ücreti yoktu. Sadece işte evrakları hazırladım. Çok kapsamlı bir dosya istiyorlar. İşte yani ne bileyim, babanızın 3 aylık banka dökümü, annenizin 3 aylık banka dökümü, işte orada sizin masraflarınızın kimin karşılayacağı, öğrenci belgeniz, cart, curt, işte askerlik durum belgeniz erkekler için, işte başka ne bileyim yani eski pasaportlarınızın fotokopisi eğer varsa tabii, yani değiştirdiyseniz pasaportunuzu. Daha önce vize aldığınız şeylerin damgaları, yani onlar özellikle çok işe yarıyor. Eğer mesela benim Amerika vizem vardı. Amerika vizesi benim yani işime yaradı diyebilirim. Çünkü benim eski pasaportumda 2-3 tane damga vardı. Onların hepsi de Balkan ülkeler. Yani çok öyle itibarlı ülkeler değil. Amerika vizesini koyunca hani şey diye de duymuştum ben, hani avantaj sağlıyor diye de duymuştum açıkçası. Yalan söyleyemeyeyim. Daha sonra ya tabii o evrakları eksiksiz hazırlarsanız zaten vize almanız çok kuvvetle muhtemel bir şey. Hani problem olacağını da sanmıyorum. Vize başvurusu için randevu alıyorsunuz. Eğer benim dediğim şirketle yaparsanız. Randevu alıyorsunuz. Yani randevunuzu Erasmus'a gitmeden en az bir ay, en az 1,5 ay önce falan almaya çalışın. Çok geçe bırakmayın. Çok riske atmayın yani olayı. Çünkü hani uçak bileti falan da almanız gerekiyor öncesinde. İşte vize için istiyorlar hani uçak biletini, kalacağınız yerin şeyini falan filan. Velhasıl vize konusu da o şekilde. Yurt konusuna geleyim. Bence yani ben yapmadım. Benim için büyük bir pişmanlık o. Eğer Erasmus'a gidecekseniz gittiğiniz belli olduğu anda, sınav sonucunu aldığınız anda, eğer gideceğiniz yer de belliyse kesinlikle önce yurdu ayarlayın. Uçak biletinden falan da önce. Mesela benim geldiğim yer Salzburg çok küçük bir şehir. Yani kuzeyinden güneyine 35-40 dakikada yürüyebildiğiniz bir şehir. Öyle minnacık bir şehir yani. Burada da biz başvurmaya çalıştığımız yurtlara Ekim gibi falan zaten hali hazırda doluydu. Hiçbir şekilde yer yoktu. Benim Erasmus durumum geçen 2022'nin Şubat ayında belliydi. Hani o zaman başvursam belki yurt çıkardı ama tabii yurt olmadığı için mecburen apartman dairesinde kalıyorum ev arkadaşımla. Tabii bu daha pahalı. Hani tek tesellim hibemin olması. En azından hani hibenin büyük bir kısmını kiraya, hatta tamamına yakınını kiraya. Kalan kısmını da işte bir şekilde hani bir ay para isteyip bir ay para istemeyip ailemden karşılıyorum. Onlar da sağ olsun hani şey yapmıyor, zorluk çıkarmıyor bana. Hep sürekli destek oluyorlar. Onlara da minnettarım. Oradan bunlara çok selam onlara. Öpüyorum sizi. Daha sonra yurt konusu da böyle.
Tabii şey kısmı var. Gideceğiniz ülke belli olduktan sonra ders seçimi kısmı var. O ders seçimini de Erasmus ofisinin, işte eğer hukuk okuyorsanız Erasmus ofisinin hukuk departmanında görevli hocayla veya işte kişiyle yapıyorsunuz. Yani tabii devlet üniversitelerinde ders eşitleme mevzusu yok. Hani ya da varsa bilmiyorum, yoktur muhtemelen. Çünkü İngilizce dersiniz yok. Özellikle hukuklar için konuşuyorum. Vakıf üniversitelerinde ya benim mesela şöyle söyleyeyim size. 4 tane 4. sınıftan İngilizce ders şey yaptım, matchledim. Bir tane de genel kamu hukukunu matchledim. O da hani çok iyi oldu. Şu an totalde 5 tane dersim ben Erasmus'ta vermiş olacağım. Normalde benim Erasmus'ta 7 dersim vardı. 2 tane de eşleştirmediğim ders almıştım. Onları da bıraktım. Burada biraz açıkçası rahat etmek için. Eşlediğim dersler gayet iyi gidiyor. Hani onları da başarıyla tamamlayacağım gibi gözüküyor. O açıdan da mutluyum. Çünkü hani bırakmamış olacağım. Erasmus tırnak içinde bir işe yaramış olacak. Yani demek istediğim o ki o ders seçimine dikkat edin. Yani özellikle tabii şeyin kararını vermeniz lazım. Eğer devlet üniversitesinde Erasmus yapmak istiyorsanız özellikle hukukta bir sene okulunuzu uzatmak istiyor musunuz ona karar verin. Vakıf üniversitelerinde yani uzamaz. Mesela benim uzamıyor. Eğer tabii alttan çok fazla dersiniz yoksa uzamaz. Eğer varsa bilmiyorum, hani durumunuza bağlı bakmanız lazım. Kaç tane derse işliyorlar onu da bilmiyorum tabii. Yani ders konusu da bu şekilde. Biraz buraya geldikten sonra nelerle karşılaşacaksınız onlardan bahsedeyim. Erasmus gerçekten çok enteresan bir program. Şöyle enteresan. Hani ben şey zannediyordum mesela, <laughs> sadece Avrupa ülkelerinden geliniyor falan zannediyordum da buradan Japonya'dan var, Kore'den var, Kazakistan'dan var, Amerika'dan bile var yani. Venezuela'dan var, Ekvador'dan var, Kolombiya'dan var, Peru'dan var. Hani çok, yani biraz aslında dünya şeyi gibi. Biraz hani work and travel eğitim versiyonu gibi düşünün. Yani gerçekten çok iyi. Burada çok etkileşim içindesiniz insanlarla. Tabii şöyle bir handikap var benim için. Salzburg çok küçük bir şehir. O yüzden yani yapılabilecek şeyler de sınırlı. Hani şu an hava mesela çok güzel ama hani bugüne kadar hani özellikle şu 3-4 gündür falan güzel hava. Şu 3-4 güne kadar yani 2 ay boyunca aralıksız yağmur yağdı ya da aralıksız hava kapalıydı yani. Abartmadan söyleyebilirim size bunu. O yüzden hani seçeceğiniz ülke de çok önemli.
Yani size asla, yani size şey demiyorum hani Avusturya'ya gelmeyin falan. Çünkü Salzburg'u çok seven de var Erasmus'cular arasında. Bu sadece benim fikrim. Eğer Salzburg'a gelecek arkadaş varsa bana Instagram'dan da yazabilir. Videonun altına ekleyeceğim. Hani ona yardımcı olurum. Yani özellikle Salzburg'a gelecek varsa. Onun dışında Salzburg'la ilgili ne söyleyebilirim? Hani çok sakin bir şehir, çok sessiz bir şehir. Yani tipik bir Avrupa şehri bence. Yani çok fazla Türk var. Akıl alamaz sayıda Türk var. Yani inanılmaz, böyle bir şey yok. Özellikle şehrin bazı bölgelerinde gerçekten sadece Türkçe konuşuluyor. Yani sürekli duyuyorum yani. Tabii onun dışında şehir dokusu olarak falan çok güzel. Yani bizim şehirlerimizin aksine onlar o eski şehir, yani Old Town kültürünü koruyorlar. Hani yıkıp yıkmıyorlar. Gökdelen yapmıyorlar. Ne bileyim işhanı falan yapmıyorlar böyle 20-30 katlı. Ya da katlı otopark yapmıyorlar. Parkları var böyle çok güzel. Bakın işte parktayım. Şu an videoyu çekiyorum. Bir sürü çocuk var, aile var. İnsanlar takılıyor. İçkilerini içiyorlar. Yani velhasıl genel olarak Erasmus tecrübesi çok güzel. Yani herkese kesinlikle öneririm. Özellikle şey yapmak isteyenlere çok öneririm. Hani kendi bölümünde uluslararası alanda çalışmak isteyenlere kesinlikle öneririm. Kesinlikle yapmanız lazım. Bence dil için de önemli. Mesela ben burada Almanca öğreniyorum. Yani çok çok böyle şey gitmiyor da yani kendi çapımda öğrenmeye çalışıyorum. Burada işte konuşmaları dinleyip. Çünkü burada Almanca konuşuluyor. Hatta Almanca'nın farklı bir ne derler kolu Avusturyaca, işte Austrian diye geçiyor. Avusturyaca diye bir şey var mı bilmiyorum da. Hani Türkçe çevirsen öyle oluyor büyük ihtimalle. Hani bir şekilde kulak dolgunluğu yaratmaya çalışıyorum. Onun yanında İtalyanca öğrenmeye çalışıyorum. İtalyanca ben Türkiye'de öğrenmeye başlamıştım ama bir senedir falan bakmıyordum hiç. Buraya gelince tekrardan başladım. İşte birkaç İtalyan arkadaşım falan da var. Hani onlarla biraz muhabbet kurayım falan diye. Onun haricinde gerçekten güzel. Hani kesinlikle eğer aklınızda bir şüphe varsa bence olmasın Erasmus'a dair. Ki bir de hibeniz varsa bence hiç olmasın. Şunu da söyleyeyim ama Avusturya Avrupa'nın en pahalı ülkelerinden biri. Özellikle Salzburg Avrupa'nın en pahalı şehirlerinden biri. Hem küçük hem sessiz hem bir de gerçekten hani şey bir şehir. Çok inanılmaz sayıda göçmen yok yani. Türkler dışında ben çok fazla göçmen olduğunu görmüyorum. Yani çok nadir. Daha çok göçmenler Almanya, İtalya yapıyor. Çünkü burası çok pahalı yani. Buraya göçsen ne olacak?
Yani Almanya, İtalya da ucuz değil de hani işte burası gerçekten inanılmaz pahalı bir yer. Şöyle bir örnek vereyim. Bir akşam yemeği size 12-13 euro kişi başı patlar. Ama bu İtalya'da daha az. Kesinlikle daha az. Hatta Venedik'te bile daha az yani. Ben Venedik'te iki defa Venedik'e gittim. Yakın zamanda bir defa daha gittim. Hani o yüzden kesinlikle Salzburg çok pahalı bir yer. Erasmus öğrencisi için asla asla birinci tercih olmamalı. Benim okulumun sadece burayla anlaşması vardı. O yüzden ben burayı seçtim. Hani aslında seçtim değil, zorunda kaldım. Erasmus'a gitmek istiyorsam buraya gelmek zorundaydım. O yüzden hani kesinlikle yer çok önemli. Yer çok önemli. Eğer hibeniz varsa hibenizin olması çok önemli bence. İnsanlarla iletişimde olmanız çok önemli. Bir şeyleri öğrenmeye aç olmanız çok önemli. Burada çünkü her vakti iyi değerlendirmeniz lazım. Yani gerçekten burası bir şans. Benim için de bir şans. Amerika'da bir şanstı. Burası da bir şans benim için. O şansı kullanmanız lazım. Son olarak şuna değineyim. Hukuktan Erasmus yapılır mı yapılmaz mı, tavsiyen ne falan diye. Ya ben şöyle söyleyeyim. Ben çok parlak bir hukuk öğrencisi değilim ya da hiç parlak bir hukuk öğrencisi değilim aslında. Hani hukuku da severek falan seçmedim. Böyle aşık olarak falan seçmedim. Bizim bölümümüzde çünkü çoğunlukla hukuk aşık olunarak okunan bölüm. İşte ben avukat olacağım, cübbe giyeceğim, hakim olacağım, savcı olacağım, işte ne yapacağım, ne edeceğim, devlete gireceğim falan. İnsanların böyle motivasyonları var. Benim yok. Benim farklı sebeplerim vardı hukuk okumak için. Ama şöyle söyleyeyim, tabii daha sonra benim bölümle ilgili fikirlerim biraz değişti. Yani şu anda hukuk düşmanı falan değilim aslında, bunu yanlış anlamayın. Sadece öyle bir tutkum yok içimde. Şöyle çalışayım, böyle çalışayım falan diye. Yani eğer uluslararası hukukla ilgilenmek istiyorsanız ya da ne bileyim işte ileride diplomat olmak istiyorsanız, bürokrat falan olmak istiyorsanız Erasmus bence şart. Çünkü burada çok fazla farklı program şansınız var. Farklı staj şansları oluyor. Bunları değerlendirmeniz lazım. Burada kontak kurmanız lazım insanlarla. Hocalarla kontak kurmanız lazım. Hocalarla aranızın iyi olması lazım. Bu sebeple de Erasmus yapmanız lazım. Eğer tabii uluslararası hukuk düşünüyorsanız ya da uluslararası alanda çalışmak istiyorsanız. Çünkü ben kendi üniversitemden örnek vereyim. Hukuk öğrencilerinin %70'i, %80'i İngilizce ile çok derdi olan insanlar değil. Hani derdi olandan kastım da olumlu anlamda değil. Yani çok umursamıyorlar çünkü şey diyorlar hani ben Türkiye'de çalışacağım, ne yapayım İngilizceyi falan. Hani eğer siz de böyle düşünüyorsanız bence asla Erasmus yapmayın. Gerek yok yani. Hiç, hiç gerek yok hatta. Boş boşuna zorlanırsınız. Kendinizi zorlarsınız.
Ama eğer benim gibi düşünüyorsanız, yani hukuku sevmemeniz şart değil tabii. Hani hukuku sevip uluslararası hukukta çalışmak istiyorsunuz ya da ne bileyim hukukun farklı alanlarında çalışmak istiyorsunuz veya yani farklı, yani buranın ya da ne bileyim Avrupa'nın hukuk sistemini merak ediyorsanız, dünyada hani hukuka nasıl bakılıyor, işte kurumlara nasıl bakılıyor, hani onu merak ediyorsanız, hani böyle sadece spesifik olarak bir şey değil merakınız, genel olarak meraktan bahsediyorum. Bence Erasmus yapın. Çok da keyif alacaksınızdır. Ben şüphem yok bu konuda. Yani bu konuda söyleyebileceklerim bu kadar. En son şunu söyleyebilirim. Gerçekten iyi düşünmenizi tavsiye ediyorum. Hani sonuçta herkesin, ya aslında çok çok zor değil Erasmus gerçekten. Yani burada hocalar bize hani hiç zorluk çıkartmıyor demeyeyim de böyle çok yardımcı oluyor. Yani böyle Türkiye'deki hoca tripi çok fazla yok. Gerçekten böyle hani zaten sen o karşılıklı saygıyı hissediyorsun. Sen ona saygı duyuyorsun. O sana saygı duyuyor. O yüzden hani ne o tribe giriyor ne sen tribe giriyorsun bana saygı duy diye. Çok problem olmuyor yani. Türkiye'dekinin aksine. O sebeple burada gerçekten çok konforlu bir üniversite hayatı yaşarsınız. Çok eğlenirsiniz. Özellikle hani üniversite şehirleri var Avrupa'da. Tabii Salzburg çok, hiç üniversite şehri değil. O üniversite şehirlerine giderseniz işte Prag'dır, Belgrad'dır. Belgrad'a gerçi Erasmus'a gidilmiyor. Prag'dır, işte Varşova'dır, İspanya'dan Valencia'yı söyleyebilirim. Yani Fransa'dan çok bilgim yok. İspanya'da arkadaşım vardı Valencia'da Erasmus yapan. O gayet övüyordu. Hani diyebileceklerim bunlar. Portekiz. Portekiz'i unuttum. Portekiz de çok güzel. Ama hani genel olarak Erasmus güzel. Sadece bölümünüzü ve şartlarınızı göz önünde tutun. Hibenizin olup olmadığını. Bölümünüz yani mesela hukuksa, hani hukukta Erasmus yapan oranı inanılmaz düşük. Ben çok az duyuyorum. Hani ben kendi arkadaşlarıma söyleyeyim de onlar da bana şey demişti hani yani niye yapıyorsun falan filan. Hani gerçekten de öyle yani çok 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 mantıklı bir şey değil. Eğer özellikle Türkiye'de avukat olarak, Türkiye'de hakim olarak, Türkiye'de savcı olarak çalışacaksanız mantıklı değil. Hani boş boşuna zaman kaybı tırnak içinde veya işte para kaybı. Ama ben böyle düşünmüyordum. Benim farklı amaçlarım var. Yani eğer çok çok zorunda kalmazsam hukuk alanında çalışmak gibi planım yok. Umarım da zorunda kalmam. Stajımı tamamlayacağım, avukatlık belgemi alacağım ama hani ben başka bir yol planı çizdim kafamda.
Bu şekilde söyleyebilirim. Ama dediğim gibi ileride uluslararası hukuk alanında uzmanlaşmak istiyorsanız, dilim olsun diyorsanız, ikinci bir dilim olsun diyorsanız ya da biraz ufkum açılsın ya, biraz Türkiye'den başka, yani başka bir yerde yurt dışında eğitim alayım, yurt dışında eğitim almanın tadına bir bakayım, yani yurt dışında eğitim almanın önemini kavrayayım diyorsanız gerçekten bence Erasmus kesinlikle çok önemli bir fırsat herkes için. Ama işte şartlarınız önemli. Hani kimseye de şey diyemiyorum. Şu anda dolar olmuş 20, euro olmuş 21. Kimseye de ben şey diyemem. Öyle bir hak yok bende yani. Erasmus'a gidin mutlaka falan. Eğer şartlarınız uyuyorsa ben size tavsiye ediyorum. Sadece bunu söyleyebilirim. Work and Travel için de aynısını söylemiştim. Kimseye 5000 dolar nakit ver, şeye git Erasmus, Work and Travel'a git, sana 10 bin 11 bin olarak geri dönsün falan diyemem. Çünkü o 5000 doları başında vermen lazım. Erasmus için de aynısı geçerli. Son olarak şundan bahsedeyim. Burada çalışma mevzusu.
Tekrar merhaba. Az önce videoyu çekerken şarjım bitti. O yüzden eve gelince bu videonun devamını çekiyorum. Orada çalışmadan bahsediyordum. Buradaki çalışma şöyle. Çalışma vizeniz olmasa bile barlarda, kulüplerde çalışabiliyorsunuz. 2 günlük, 3 günlük, haftada belli bir saate aşmayacak şekilde. O konuda da çekinceniz olmasın. Bir çalışma durumu var yani, ne kadar izniniz olmasa da. Bunu eklemek istemiştim. Umarım videonun tamamından keyif alırsınız, yararlanırsınız. Eğer kafanızda soru varsa o sorulara yanıt olur umarım bu video. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bye bye.